Efendim merhabalar. Nasılsınız?
Yok artık ya.
Biraz koştum. Biraz koştum kusura bakmayın. Nefes nefese kaldım.
Tam nerede gördün? Nerede gördün?
Merdiven nasıl? Hemen ileride gördüm yürürken sizi.
Allah Allah.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz efendim, ne olsun? Soluklan bence.
En son ben biraz soluklanayım siz devam edin.
Hah.
Yaz sezonu nasıl geçiyor sizin için?
İyi değil.
Biz sizi e, sosyal medyadaki videolarınızda bıraktık.
Ya, iyi gidiyor. Oğlanı bekliyoruz. Oğlan gelince onun psikolojisine göre bir, işte, ağustos başı falan gelecek herhâlde. Ona göre bak yapacağız planı.
Planlamayı beraber mi yapıyorsunuz yoksa genelde fikirler ondan mı çıkıyor?
Hiç belli olmuyor. Şeyi mi diyorsun, sosyal medyayı mı diyorsun?
Sosyal medya için videoları.
Eee, ya, ilk girdiğimde evet, o şey yaptı. Hep o söylüyordu falan ama o şimdi okuyor. Amerika'da okuyor. O yüzden, yani, ondan öğrendiğimiz kadarıyla biz yapıyoruz.
Siz nasıl buluyorsunuz efendim videoları izlediğinizde?
Zaten beraber yapıyoruz.
<laughs> Bazen siz de katılıyorsunuz çoğuna.
Aynen. Çok gülüyoruz. Ee, bayağı eğlenerek çekiyoruz zaten.
Aynen.
Gülmekten çekemediğimiz oluyor. Aslında backstage'de bir yayınlasak fena olmaz. İyi fikirmiş.
Peki bunu mesela televizyon ekranlarına veya dijitale taşıma gibi bir projemiz, düşüncemiz var mıdır?
Yani, eğer taşırsam YouTube'a bir şeyler yaparım. YouTube kanalımı da aktif kullanıyorum. Yaparsam oraya bir dizi yapmak isterim. Bakalım.
Denize girdik yazın, tatilimizi yaptık.
Evet, herkesten önce ben bir yaptım.
Ne kadar yeterli yapabildik mi?
Yok, yeteri kadar yapmadık.
Tekrar tatil planımız var mıdır?
Var tabii. Yani plan yok da olacak yani. Olmaz böyle.
Gideriz.
Tatil pahalılıkları çok konuşuluyor.
Gideriz, gideriz. Çok konuşuluyor. Her şey pahalı ama.
Şezlong fiyatları, yeme içme mecburiyetleri.
Evet ya. Hıı, evet.
Yani her yıl aslında bu
Yani cennet vatanımıza neden, eee, bu kadar zor ulaşabiliyoruz cennet vatanımızın sahillerine? Eee, bence o kadar pahalı olmamalı yani.
aslında şikayet eden bir kesim var. Şikayetçi olmayan bir kesim de var yani.
Hayır, mec ya, paran olsa bile niye, yani, mecburen oraya gitmek zorunda kalasın ki?
Parası olan var galiba.
Yani, eee, şey bir şey, ben biraz açım da o yüzden, eee, şey oluyor. <laughs> Aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Döner aldım kendime.
Afiyet olsun diyelim. Yeni sezon için var mıdır okuduğumuz projeler vesaire?
Okuyorum, her şeyi okuyorum, hepsine bakıyorum. Ama tam içime sinen yok galiba ya. Olursa yapacağım.
Biraz magazin yapalım mı? Son günlerde, son zamanlarda, son aylarda Türkiye'yi kasıp kasıp kavuran bir hadise sahneleri var.
Yapmayalım.
Nasıl buluyorsunuz?
Yapmayalım. Yapmayalım.
Bir kısım eleştiriyor, bir kısım da abartılı görüyor.
E, bilmiyorum, izlemedim. Hiçbir bilgim yok.